Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin fakir oynuyoruz. Yanımda abim var. Ben ben bakayım. Birazdan önümüze gelir ekran. Evet, bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, ben anlatayım. Daha şey yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerde basıyoruz. Şehire ben yeni geliyorum. Zengin evimiz var. Fakir evimiz var. Uy. Hepiniz hoş geldiniz. Certeyn sen zenginsin ve Game of Age sen fakirsin. Hadi videoya geçelim. Neyse arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim videoya. Gir bakayım. İlk sen geç bakayım. Benim tipim böyle değil arkadaşlar. Bug oldu. Evet, geçebilirsin. Şuradan biletimi alayım ben. Amca biletimi ver. Ha, tamam, ondan işte ondan. Ultra düzey V I P. Heh, ondan ver. Ne? yüz milyar mı? Sen bana fakir evini ver. Heh, bedava heh. Tamam, anlaştık. Ben geçiyorum, tamam mı? Arkadaşlar ben geçeyim. Wait. Evet, ben zengin zengin evine gidiyor. Ben de gidem. Hemen şöyle kapatalım. Evet, şuradan evime. Evim nerede? Aha. Fakirin evi. Evet. Neyse. Evet, seyrimize geldik. Üf arkadaşlar çok fakirim ya. Şuna bak. Üstümde kıyafet bile yok. Zenginin evini çok merak ediyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on on like'tan sonra ikinci bölümü atacağım. Gelmezse zaten bir gün sonra atacağım. on like gelirse direkt atarım. Herkes evine. Tamam abi. Tamam. Herkes evine. Ben bir sokağa çıkma yasağı mı var, ne var? Ha, gece olmuş, yatayım bakalım.
Birazdan arkadaşlar sokağa çıkma yasağı biter. Evet. Ah, günaydın. Oo, uy uy uy, sabah olmuş be. Belim ağrıdı yatakta. Biraz seyrimizi keşfedelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. İlk önce benim sıra dikkatimi çekti. Kiralık ev. Oo. Bura kimin acaba? Bir tane ev var. Bası boş. Hiçbir şey yok. Şuraya otel yapılıyor arkadaşlar. Daha çalışmadan. Sonra zenginin evi var. Ee, zenginin evi hiç korunaklı değil. Kapısını değiştirmesi lazım zengin. Tahtadan kapı mı olur ya? Neyse. Ee, marketimiz var. Patron çıldırmaz. Ee, patron yok. Evet. Oo. Sanırım fiyatları belli bunların. Neyse bu bölümlük marketten bir şey almayacağım için. Şimdi gidelim evimize. Burada da bir tane çok güzel bir yer var. Aha, burada da arkadaşlar banka var. Ama banka şu an açık değil tabii ki de. Ben sokağa çıkma yasağında çıktığım için açık değil. Polisler gelmeden girem. Evet. Arkadaşlar çok fakirim ama ya. Üf, çok fakirim ya. Bakalım nelerimiz var. Kılıç, kazma, kürek, balta. Başka da bir şeyimiz yok. Zengine gidelim bakalım zengin ne yapıyor. Zengin. Tık tık tık. Zengin.
Kim o?
Ben. Fakir. Fakir geldi. Ayt.
Ne istiyorsun?
Evine bakmayı.
Yok ya, evim biraz yoğun şu an, gel. Gel.
Tamam.
Ee, ev yoğun o yüzden ya.
Bir de sana önerim var. Şu kapıyı değiştir. Hırsız girer.
Ya bakarız zaten yakında şu yandaki plazaya taşınacağım için şu an yapım aşamasında.
He.
Yani bak şu ev de benim.
Arkadaşlar buradaki ev donumuz.
Ama burayı istersen kiraya verebilirim sana.
Ee, yok ya, şimdi o kadar benim param yok.
beş yüz liraya bir şey değil. Bahçesi bile var. Balkonu pardon. Bak benim evimde bile balkon yok. Bunun böyle balkonu var.
Yani soğanlık olmadığı için alamam.
Kapıyı kapalı. Bodrumu var. Tabi buradaki taşlar eskidi, o yok değil yani. Ben eskidiği için onları bir aldım, yaptıracağım tabii. Blok bilmem. Çatı katı da var. Burayı yatak odası falan yaparsın.
Evet arkadaşlar, bu ev de bayağı güzelmiş.
Evet.
İleriki zamanlarda arkadaşlar düşünürüm burayı tutmayı. Tabii ki de bu videoda şehri tanıtacaktım size.
Ya niye inemedim?
Evet. Çıkamıyorum.
Lan
<laughs> Arkadaşlar <laughs> nasıl bir ev bura?
bu evde parkur yapmam lazım.
Heh, çıktım. Ev arkadaşlar bozuk. Parkurluk ev. Bu evi ben alırım. Neyse ben gideyim.
Şimdilik şunu koyayım da düzelteyim.
Su bankanın sahibi kim ya? Banka bozuk ya. Ben bankadan para çekmek istiyorum belki.
E banka benim.
Oha, bu kadar da zengin olmaz arkadaşlar. Banka onunmuş.
Şimdi yani kredi mi çekeceğim?
Evet.
Ben onu bir halledeyim. Bankamatik nerede ya? Lan evime niye girdin? Çık çık. Bak evimde değişik müzikler çalıyor, girme.
Ben o müzikler nereden geliyor diyorum arkadaşlar.
Ben bile bilmiyorum. Gel çek buradan paranı.
E bozuk ki bu banka.
Nasıl bozuk kardeş?
Bak tıklıyorum. Bak tıklıyorum, para vermiyor. Bunun sistemi arızalanmış, bunu tamirciye ver.
Bakalım ben bunu bir düzeltirim sonra. Tam dur bekle. Ben bir şunu reset atayım. Gel dediğimde gel.
Tamam ben gidiyorum.
Dur döne bakayım.
Aa, evet deneyelim hemen.
Aha geliyor.
Yalnız bunlar bedava değil he.
Yani karşılığında bir şey mi yapmam gerekiyor?
Söyleyeyim. Maaş maaşını alman için.
He evet. Arkadaşlar iki dakika durun. Geliyorum.
Yok yok hiçbir şey yok. üç yüz on altı var. Devam.
Neyse arkadaşlar devam.
Evet. Okey, şimdi sana verdiğim görev.
Evet.
Bak. E, sana balta vereceğim. Bu ağaçları kırıyorsun, tamam mı?
Evet.
Tamam. Ama kırıyor. Getiriyorsun, yaprakları da kıracaksın. Yapraklardan düşen fidanları ekeceksin. Çok ağaçlandırmıyor. Çünkü görüyorsun ağaç az duruyor.
Tamam. Ama şimdi bu görevi yapmayalım.
Ağaçlandırma.
Bu bölümlük bu kadar yeter. Seyri tanıtacaktım zaten bu bölümde. Diğer bölümde arkadaşlar e, zenginin verdiği görevi yapacağız. Sonrasında ne olacaksa olacak işte. Arkadaşlar on like geldiği anda hemen yeni bölüm geliyor.
Bekle.
Evet, sunu bir dakika sunu yapalım. Hı. Üçüncü sıra sonunda ha. Evet. Arkadaşlar on like atınca yeni bölüm hemen gelecek. on, on like'da görüşürüz. Kapatıyorum. Bir dakika.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın yazdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok da gözükmedi ama. Bay bay, görüşürüz.
İkinci bölümü aç.